Kızgın şerbet dökenlerin aklını bize de verseler de biz de bir gün rahat uyusak. Bu kadar saflıkla, bu kadar aşırı hamasi nutuklarla dış politika Türkiye'de ilk kez yapılıyor. İlk kez. Şunu yalnız kabul ediyorum. Etrafımızda son 15 yılda Bosna'da, Çeçenistan'da, Afganistan'da, Irak'ta durmaksızın bizi öldürüyorlar. Ve Müslüman kardeşlerimiz ölüyor. Buralarında insanlar öldükçe bu topraktan bir feryat çıkıyor. Bu feryadın arkasında yardımlarına koşalım diye bir feryat. Onlara kardeşimiz diye bir şey yapalım diye bir feryat. Ve bu feryatla buralarda bir takım insanlar sivil kurumlar olarak, başka türlü siyasi olarak büyüyor, çoğalıyor. Ve Türkiye artık bunun önünü tutamaz. Bu kadar insanı öldüreceksin, bir de biz burada sessiz oturacağız. Yani bu mümkün değil. Bir de Cumhuriyet'in kurduğu dış politika, yani Cumhuriyet'in kurduğu felsefeyle çatışan bir taraf var. Şimdi Mustafa Kemal Atatürk, yani yere göğe koyamadığımız, Cumhuriyeti bize bağışlayan Mustafa Kemal Atatürk'ün dış politikası doğum kontrol hapıyla, yani artık çoğalmayan, büyümeyen, <laughs> dağılmayan falan. Bakın Rusya doğum kontrol hapı kullanmaz. Hala yayılır. Amerika kullanmaz. İsrail bak hala yerleşimlerine devam ediyor. Ama herkes bir şekilde alanını büyütürken Barzani dahil, içimizdekiler dahil, İsrail dahil, Rusya dahil. Bakın bu hep etrafımızda oluyor. Daha dün Gürcistan'da savaş vardı işte Gürcistan'da. Herkes doğum kontrolü hapı almamış. 3-5 ülkem daha olsun, daha büyüyeyim, daha gelişeyim ya da üstlerim çoğalsın diye. Biz de tam tersine doğum kontrolü <laughs> hapı almışız. Evet, ülkelerle ilişkiye girmek istiyoruz. Biraz da tatlı tatlı tartışmak istiyoruz. Ama çocuğumuz olsun da istemiyoruz gerçekten. Şimdi Uygur Türkleri ta Orta Asya'nın ortasından çığlıklar geliyor. Kardeşlerimiz öldürülüyor yani. Şimdi bu kadar şey yapınca sen de ayağa kalkıyorsun. Kalkınca da biraz erkek gibi kalkıyorsun. Yani kural tanımadan da kalkıyorsun. Bu kadar genci, bu kadar insanı da durdurmak, susturmak mümkün değil. Dünyanın her tarafından dövülüyoruz. Çin'de dövülüyoruz, Gazze'de dövülüyoruz, Çeçenistan'da dövülüyoruz, Bosna'da dövülüyoruz. Bunlar internetten geçiyor, gazeteden geçiyor. Şimdi sen bu çocukları nasıl tutacaksın? Tutamazsın. Ha, bir sol kültür 1960'lı yıllarda bunu inkar etti. Dayak yiyenlerin, altta kalanların arkasına geçti ama buna diyalektik başka bir şey dedi. Yani işte emek çelişkisi gibi, burjuva gibi, zengin ülkelere karşı emperyalist dedi, anti-emperyalizm dedi. Ama adını mesela sol hiçbir zaman esir Türklere hürriyet demedi yani. Ama şimdi orada esir Türkler diye de bir gerçek var. Böylelikle bu dava sahipsiz kaldı. Sol mesela hiçbir zaman Müslümanlar öldürülüyor ve dayak yeniyor diye bunun altına da girmedi.
Evet.
Ama sol insanlığın vicdanı olmaya çalıştı. İşte Filistin'e koştu, her tarafa koştu, hala da koşuyor gücü yettiğince. Ama bir şey eksik kaldı burada.
Ne Cumhuriyet Türkiye'sinin felsefesi, ne Türkiye'deki sol anlayış bu büyük dünya yanarken, esir Türkler ya da Müslümanlar bütün bu coğrafyalarda katledilirken derman olamadılar. İstediler, niyetliydiler ama dilleri, yani kurdukları dil diyelim, ideoloji diyelim, yetişemedi. Ve İslamcı düşünce 70'ten sonra böyle bir palazlandı. Ya benim şahsi görüşüm, İslamcı düşüncenin hiçbir şansı yoktur. Çünkü ağırdır. Ağır baklava gibidir. Kızgın şerbetli baklava gibidir.
Yakar diyoruz.
Yakar, sizi de yakar, öbürünü de yakar. Bu kadar ağır soslu bir düşünce olamaz. Ama Müslüman insanlar kalkıyor, İslamcı partileri, Müslüman insanlar dünyaya yardım gönderiyorsa tabii beraber gideceksin. Yan yana gideceksin. Hele hele bugünlerde gaddar bir insana karşı kol kola gireceksin. Ama bir şeyin altını koyalım yani. Bunları da iyi anlatalım. Şimdi Çin geliyor seni öldürüyor. Amerika geliyor seni öldürüyor. Afganistan'da her yerde öldürülüyorsun. Buna birisinin cevap vermesi lazım. Birisi de gemi doldurup ya da başka türlü buraya ulaşmak istiyor. Bu Türkiye'de hazır değil bu. Yani Türkiye buna hazır değil. Buna hepimiz hazırlanalım. Ben buna ancak insanlık vicdanıyla, ülkemize ve komşularımıza saygı göstererek ve gerçek bir insanlık vicdanıyla ve bu insanlık vicdanından bir hukuk inşa ederek biz bunun altına girebiliriz. Hem esir Türk dayak yiyen, hem Müslüman kardeşimiz, hem de başkası Eskimo ve Japon kim varsa altına girebilmeliyiz. Bu konuda çok bu konuda şansımız da var. Yetişmekte olan bir neslimiz var. Bunları yetiştirebiliriz. Ama bunları kaba, kabadayı, ağır şerbetli, ideolojik soslu bir şeyle değil, bütün bunları da çok daha aklı başında, çok daha sorumlu bir şekilde bunu yapabiliriz. Bakın ilk yapacağımız şey mesela bağımsızlığımızdır. Niye biz tasmalıyız? Tasmalıyız kardeşim. İşte en çok bağırdığı yerde şey yapamadı. İsrail'e posta koyamadı ekonomik yönden. Hadi koysun. İsrail'in şirketleriyle ilişkiyi kesemedi. Yani hemen 2 gün önce halkın içinde dedikodular gelmeye başladı <laughs> fıkra gibi. İsrail baskın düzenlerken Maliye Bakanı hemen devreye girmiş. Çok yanlış anlıyorsunuz demiş. Türkiye'deki şirketleri için bunlar bizden komisyon istiyor. Yanlış anlamayın. Şimdi burada 1200-1300 tane şirketleri var.
Evet.
Ve çok güçlü şirket bunlar. Ve bu şirketlere karşı en ufak bir şey değil mi? Hükümetin yapması mümkün değil.
Tedbir.
Ya daha dün Suriye sınırını bunlara veriyordun. Şimdi bu o kızgın sosu anlatıyor bize. Dün Suriye sınırını kendi köylüne, kendi yurttaşına değil İsrail'e verecek kadar meclisi ayağa kaldırdın. Yani derin bir aşk. Bugün de bu kadar derin bir nefret. Şimdi siz bana söyler misiniz? Hangi siyaset ve hangi dış politika bu kadar büyük bir aşkı ve bu kadar büyük bir nefreti kaldırır? Ne o aşk doğruydu, Değil mi? Ne de bu nefret doğru. Bunun bir elma tadı vardır. İnsanlığın bir elma tadı, bir vişne tadı vardır. Boğaz yakmayan tatlar vardır. Üstelik biz bu topraklarda umuduz. Irak için umuduz, Suriye için umuduz. Onlar genç ülkelerdir. Biz çok daha büyük bir şeysi olan, yani kültürü olan, devlet kültürü olan, hukuki kültürü olan, geçmişi olan bir yerden geliyoruz. Yani biz evet kimseye efendilik ve abilik yapmak istemiyoruz ama tavır ve davranışlarımızla onlara da yol gösterebiliriz. Irak'a da, İran'a da, Gürcistan, Ermenistan'a da ağırbaşlılığımızla. Yani burada boyu en büyük olan biz delirirsek hepsi bizden çok delirir. Bu tadı ayarda tutmak lazım. Hem kardeşlerimize koşacağız, hem bir çığlığın peşinde olacağız, hem oradaki bir kuşatmayı karantinaya yarmaya çalışacağız. Ama hem de bu tadı tutmaya çalışacağız. Siyaset budur. Yoksa buradaki dernek başkanları, falan yardım kuruluşu, ya falan sendika başkanı, falan dernek başkanı, öğrenci lideri gibi konuşan bir öğrenci lideri gibi konuşan bir başbakanla karşı karşıyayız. Tabii kendisinin de yani şimdi biraz da lafı döndürmeye çalışıyorum. Kendisinin de ihtiyacı var. Tüm bir iç politikadaki yenilgisini ve mağlubiyetini örtmek istiyor. Şimdi bir insanlık derdine düşen insanlar Türkiye'deki insanlık derdine bu kadar uzak nasıl kalabilir? Siz Silivri'deki bu kadar insanlar kendilerini öldürmüş. Yüzlerce askeriniz içeride şu anda. Genç teğmen çocuklar. Ortaokulda çocuklar birbirleriyle konuşurken işte böyle hani erkek şakalar yapıyorlar. İşte siz gaysiniz diye suçlanıyorlar ve ailelerine bunlar gay diye mektuplar yazılıyor. Bu kadar komik bir suçlamadan siz Fatih Camii'ni bombalayacağınız kadar bu kadar büyük suçlamaya doğru her türlü şey ortalıkta dolaşıyor. Bana sorarsanız Kemal Kılıçdaroğlu'nun önünü kesmek istiyorlar. Ama yani şeyin de One Minute'deki olaydan sonra başbakan da anladı ki benim bir tek tırnak boyam var. O da bu İsrail işi.
Hı hı. Orta Doğu.
Tabii Nasrettin Hoca bir gün eşeğini, yaşlanmış eşeğe pazara satmaya götürüyor. Hoca dedi ne sen satacaksın? Satarım satarım demiş. Girmiş bir boyacı dükkanına. Demiş ki şu eşeğin demiş tırnaklarını boya. Hoca demiş bu ihtiyar eşek bir de eşeğin tırnağı boyanır mı demiş. Boya boya demiş. Boya demiş her uyuzu demiş Yavuz gösterir. Şimdi bu iktidarında İsrail gibi bir boyası var. Tahmin ediyorum Kemal Kılıçdaroğlu hani seçime dönük, referanduma dönük yine bu işler alevlenecek. Kimse unutmasın. Türkiye'de sağ siyaset Yunan düşmanlığını 50 yıl kullandı. Şimdi Yunanlar zor durumda bilmem ne, kıta sahanlığı kullanamıyoruz ya da malzeme olmaktan çıktı. Şimdi yeni bir şeyimiz İsrail, ikircikli bir şeydi yani bizim için. Tali bir sorun olan şimdi baş düşman haline geldi. İsrail bizim baş düşmanımız haline getirildi dış politikamızda ve tahmin ediyorum oradan çok da bir şey çıkmaz.